Merhabalar. Onca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fi yayınlarının çıkarmış olduğu 6. sınıf Define Matematik fasiküllerinden 5. fasikülün çözümlerini yapmaya devam ediyoruz. 18. sayfanın çözümlerini inceleyeceğiz. Zenginleştirilmiş etkinliklerin devamı niteliğinde bir sayfa yine. Bakalım 5. sorumuz bize ne diyor? Aşağıda 20 soruluk bir sınava giren Enes'in cevapları ile sınavın cevap anahtarı verilmiştir. Sınav sorularından seçilen bir soruyu Enes'in doğru yapma olayının deneysel olasılığı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi biz deneysel olasılığı bulabilmek için ne yapmamız gerekiyor bu soru için? Hemen onu bir yazalım. Sonra da çözümü gerçekleştirmeye çalışalım. Bir kere bize hangi olayın deneysel olasılığı soruluyor? Doğru yapma olayının deneysel olasılığı soruluyor. Dolayısıyla deneysel olasılığı da nasıl buluyorduk aslında? İstenen olayın gerçekleşme sıklığı, yani gerçekleşme sayısı, yani daha da kısaca istenen durumların sayısını tüm durumların sayısına bölüyorduk. İstenen durum ne? Enes doğru yapsın. Peki cevap anahtarından kontrol edelim. O zaman kaç tane doğrusu var? Yani ne yapacağız aslında? Doğru sayısını, çünkü istenen durum bu. Doğru sıklığı yani. Sıklık sayı demek. Toplam soru sayısına ne yapacağız? Böleceğiz. Toplam soru sayısına böleceğiz. Yani toplam deney sayısına böleceğiz. Peki kaç tane doğru yapmış? Önce onu bulmamız gerekiyor. Bakalım hemen birinci soruyla. Birinci sorunun cevabı A'ymış bakın. Demek ki doğru çözmüş. İkinci sorunun cevabı B'ymiş. Doğru çözmüş. Üçüncü sorunun cevabı C'ymiş. Yanlış çözmüş. 4D'ymiş. Bakın doğru çözmüş. 5D'ymiş. Yanlış çözmüş. 6B doğru. 7A doğru. 8C doğru. 9C doğru. 10B doğru. Devam edelim. 11D bakın doğru. 12B yanlış. 13C doğru. 14A doğru. 15D yanlış. 16A doğru. 17D doğru. 18B doğru. 19A yanlış. 20C doğru. Peki toplamda kaç tane doğrusu oldu? Doğru sayısını bulacağız çünkü. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane doğrusu oldu. Demek ki doğru sayısı 15 ise buraya 15'i yazdık. Bölü.
Toplam soru sayısı kaçtı? 20. Yani toplam deney sayısıdır o da. Demek ki 15 bölü 20 olarak hesaplamış oluruz. Bunu yüzdeye de çevirmemiz istenebilir. Onu da yapalım hemen. Paydayı 100 olarak yapalım. Ne yapacağız? 75 bölü, yani pay ve paydayı 5 ile genişleteceğiz. 75 bölü 100 olacak. Yani %75'tir de diyebiliriz. Yani kesir karşılığı 15 bölü 20'dir. Yüzde olarak sorarsa da %75'tir deriz. Peki devam edelim 6. sorumuzla. Efe sınıfındaki ilk 25 öğrencinin boy uzunluklarını belirleyerek aşağıdaki nokta grafiği ile görselleştirmiştir. Bu sınıfta boyu yeni ölçülecek ilk öğrencinin boy uzunluğunun 130 ile 140 cm aralığında olma olasılığı yüzde kaçtır diye sorulmuş. Bakın yüzdesini bulmamız istenmiş. Şimdi o zaman biz eldeki verilere göre bir yorum yapacağız. Yeni ölçülecek öğrencinin 130 ile 140 cm aralığında olma olasılığını bulacağız. Şimdi o halde 25 öğrencinin içerisinde 130 ile 140 cm aralığında kaç öğrenci var? Onu bulalım. Şimdi deneysel olasılık hesaplıyoruz yine. Deneysel olasılık hesaplayacağız. 130 ile 140 cm arasında olma sıklığı, yani olma sayısını bulalım. Hemen nokta grafiğinden faydalanalım bakın. Sayalım hemen. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane öğrenci bakın. 130 ile 140 cm aralığında. Demek ki 130 ile 140 cm aralığında olma sıklığı 10 taneymiş. Peki bölü dedik. Toplam deney sayısı, yani toplam öğrenci sayısı. Şimdi 10 tane buradaydı. Bakalım 120 ile 130 arasında kaç öğrenci var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 öğrenci de burada var. 140 ile 150 arasında, 150 cm arasında kaç öğrenci var? Ona bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 öğrenci var. Demek ki burayı da toplarsak bakın toplam öğrenci sayısında 25 olduğunu söyleyebiliriz. Zaten şurada da bize 25 öğrenci olarak söylüyordu. Oradan da kopya çekebilirdik. Dolayısıyla 10 bölü 25'miş deneysel olasılığımız. Ama bunun bize yüzdesini soruyor. Hemen ne yapacağız? Paydayı 100 yapacak şekilde genişleteceğiz. Dolayısıyla 25'i 4 ile çarparsak 100 olur. Bu da demek oluyor ki pay ve paydayı 4 ile çarpmamız gerekir. O zaman payı 4 ile çarptık 40, paydayı 4 ile çarptık 100, yani %40'mış. Yani bizim deneysel olasılığımızın yüzdesinin %40 olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bu sayfanın da çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki sayfanın çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.